Oğlum YouTube'daki yorumlar o kadar tatlı ki. Bak kız demiş ki ya çok tatlısın, her an video atacak mı diye telefonu kontrol ediyorum sürekli. Kalpten seviyorum seni, daha iyi yerlere gelmen dileğiyle öpüyorum demiş. Ya bilmiyorum abi, yorumlar çok güzel. O kadar pozitif ki, çok tatlı ya. Gerçekten. Hepsine cevap vereceğim ya.
Line up biliyorum.
Evet, merhabalar, hoş geldiniz.
A A. A oynuyorum.
Nereye kuracağız?
Dur ben kur- kuracağım.
Tamam.
Tam ortaya kuracaksınız kanka, al.
Ama orta neresi? Üstte mi?
Sen ortaya bulursun, kursana.
Ben ortayı bulamam, ben tutturamıyorum. Spike kime gitti? Reyna ver ver. Aa Reyna atsan ondan. Bak bak line up'a bak, line up'a bak. Ee, atamadım atamadım.
Olsun, bir dahakine atarsın.
Bir de atacağım, bir de atacağım.
Bak bak spreyime bak, çok tatlı değil mi?
Oy çok güzel.
Ay bu da çok tatlı.
Değil mi?
Evet bayağı iyi. Line up yapacağım.
Bırakın bırakın, line up yapacak.
Line up yapacağım, durun. Vurmayın.
Tam vurmuyorum adamı.
Vurma vurma, gel kanka yanıma
Vurma vurma.
Tamam at, izliyorum hadi.
gel gel. Beni koru. Bak şimdi dur. Ee, nereye atıyordum? <laughs> E
Evet.
Allah'ım inşallah gider Allah. Allah'ım inşallah gider Allah.
Yukarı gitti.
Aa yanlış attım.
Ya bunun line-up falan yok.
Yaptı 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 oldu.
Olmadı olmadı.
Ya
Bak adam şaşırdı, ne yapacağını şaşırdı.
bak adam dedi bu ne yap bunu, bunu yapan
Size doğru koştu.
<laughs>
bize ne yapmaz dedi adam.
Dedi, dedi bunu aynen öyle dedi. Aa, çok haklısın.
Kesinlikle.
Siz kaç yaşınızdasınız? Bayağı büyük gibi sesleriniz.
Benim sigaradan ötürü.
Ben daha küçüküm.
Kaç yaşındasın ki?
on iki ben.
on iki mi?
Sen kaç yaşındasın?
Gibi.
Ee, yirmi iki yaşındayım ben.
Kaç gibi geliyor sesim?
Daha küçük ya.
Sen, sen on dokuz falan.
Ben de yirmi iki yaşındayım. Ama sigara içmiyorum ondan galiba.
Ben de içmiyorum.
Ne demek, ben de içmiyorum. Öyle şey yok.
Ya.
Aa <laughs> yanlışlıkla vurdum.
Helal.
Line up,
Planlıydı desene.
Niye, niye hepiniz geliyorsunuz yukarı?
Mental destek.
line up atacağım.
<laughs> Sen breakdown yaşamışsın ya.
Süper.
<laughs>
Ben hep öyleyim.
<laughs>
Skinsiz Vandal'la oynamak isteyen var mı?
Gel at.
Aşk olsun, ben hep skinsiz oynuyorum.
Üvey evlat muamelesi.
Teşekkür ederim.
A- aşk olsun, ben hep sana skin atarım.
Ay.
Ya.
Tamam gel al.
Ama yok yok, alın istemiyorum ya.
Lan! Discord arkadaşlar. Discord nokta gg slash warlicia.
Kaç kaç.
Koş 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 durana kadar.
Koş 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 onu bulana kadar.
Reyna tek mi giriyorsun?
Evet.
Biz üç kişiyiz.
Gel bizle oyna, biz üç kişi.
Bu bir davet mi yani?
Bunun line-up'ını
Evet.
Ben normalde çok konuşuyorum diye beni istemiyorlar ama emin misiniz?
Gel gel.
Biz de çok konuşuyoruz.
<laughs> Çok tatlı. İkisi de arkada.
R G X'i düşürdüm işte.
Tamam ben atarım sana, üzülme sen.
Allah'ım yok olayım Allah'ım. Allah'ım Allah'ım inşallah kaybolurum.
Çok troller.
Ne var Phantom'ın, ne var?
Ee, bir bakmam lazım. O ne?
<laughs> Phantom'da ne olduğunu bilmiyor musun?
Değiştiriyorum sürekli.
Ah at ondan at ondan at.
Ulan ben nasıl Phantom'a kaldım onu sorguluyorum şu an. Çok iyisin Sage.
Öyleyim ya.
<laughs>
Ben nasılım, ben de vurdum.
Seni görmedim. Dur biraz da seni izleyeyim.
One enemy remaining.
Öf.
Üf nasıl nasıl vuruyorum ben?
Line up adam. Senin line up'a ihtiyacın yok.
Yok ben line-up öğreneceğim.
Brimstone benim skinimle oynar mısın?
Yok ya, gerek yok.
O kız olduğu için onu daha çok seviyorum arkadaşlar. Özür dilerim.
Ya.
Sakalları var bunun ama. Ahmet Kaya.
Olabilir.
Evet. Ba- bak bak arkadan bak.
Yakışıklı kızlar da vardır. Öf Haşmet be. Yürüyemiyor, yürüyemiyor.
Yürüyemiyor yürüyemiyor.
Devamını söylemeyeyim, edepsizlik olmasın.
Anladım ben seni.
Ben Brimstone nereye giderse onunla oynayacağım arkadaşlar. <laughs> Allah çarpsın yürüyemiyor ya.
Benim mikrofonum kapalıymış, konuşuyorum da. Senin adın neydi? Sağ ol bu arada.
Gerçek hayattaki adımı soruyorsun herhalde.
Yani kaç tane hayatımız var? <laughs>
Yani bir oyun hayatım var. Orada bir nickname kullanıyoruz. <laughs>
Ne oyun hayatındaki nickname'in ne?
Yürüyemiyor yürüyemiyor.
Yani evet yürüyemiyoruz.
Ne o nasıl bir nickname ki?
Ya ne bileyim hani oyun adını da merak edebilirsin karşındaki insanın. Hani nickim gizli ya, adım Buse ama hani.
Yok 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 no- ben normal adını sordum.
Senin adın ne?
Sinem.
Memnun oldum Sinem. Arkadaşım olur musun?
Ben de. <laughs> Çok çok garip bir tek.
Nesi garip?
Olur olur oluruz arkadaş.
Olur olur yeriz.
Nerede? Line-up atacağım durun.
Burada burada ipte.
Ya burada.
Attın mı?
Line-up atmaya gitmiştim. Öcümü aldı be. Yürüyemiyor yürüyemiyor.
Neon hiç konuşmuyorsun. Neden konuşmuyorsun? Bizi sevmedin mi?
Ne onun elindeki bıçağı para mı verdi?
Arkasını döndü gitti lan bu davranış.
Elindeki bıçağa bakayım mı?
Oğlum şey değil mi ya? Her gece marketime gelen bıçak anasını satayım.
Ekmek bıçağı. <laughs>
Sekmeden geliyor. Aldırana kadar gelecek. Vurma vurma.
Vursana bir fake.
Allah'ım neydi günahım? Sage revive me Sage. O çocuk ölmüş, duydunuz mu?
Savaştayım.
Savaşta mısın? <laughs>
Beni izle beni izle line-up yapıyorum.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Öf! Bir Phantom'ıyla oynayalım şu skin'in ya. Ulti basmak istiyorum ama basarsam kesin öleceğim ya.
Line up biliyorum. Durun. Videosunu izledim geldim.
I knew it! Adam adamın A F K olduğunu kanıtlamak için pingi sabit diye bir kanıt sunuyor size.
Allah'ım ne olur ben vurayım.
Ben Brimstone'u koruyacağım, A F K siz oynayın.
Tamam.
Yok yok değil. Gel.
Helal ne o? Fena yalan vurdum o çocuğu yani. sekiz mermi bir kill için yeterli galiba. A F K'ymış zaten.
Bunu hak ettim. Ben vuracaktım.
Niyeymiş? Niyeymiş?
Yok ben vuracaktım onu.
üç vurdum. Quadramı çaldın.
Ben adam vurmadım ki bu tur.
Kim çaldı? Helal ne o?
Senin ligin ne Reyna?
Ben gold'um.
Ben demirim.
Bence çok iyi anlaşabiliriz.
Olur olur.
Yeriz. Gitmiş o buradan ya. Yok. Şimdi gitti.
De ben de de ben de aynen öyle. İşte buna kaza derim. Olol.
Lay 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 lay. Tam çok heyecanlandım, pardon. Sinem sen oradan sıkıştır, ben buradan sıkıştırayım.
Kafama yedim ya. Vurdu kafama geldi. Sen onu aldın.
Ama önce Discord'u açmadım.
<laughs> Ödüm koptu bir.
Bir an vuramayacağım zannettim.
Helal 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 helal. Hiç hiç şüpheye düşmedim.
<laughs> Çok tatlılar.
Reyna ne iş yapıyorsun?
Şu an yayındayım. Niye bir daha?
Kaç kişi izliyor?
Ben yetmiş bir kişi var ama YouTube'la uğraşıyorum daha ziyade.
Hoşça kal arkadaşımız buraya kadarmış.
O zaman
Anksiyetem el, <laughs> el vermiyor buna.
Diyorlar ki chatten Sinem sunucuya gelsin çok tatlı diyorlar.
Yok.
at sonra. Sinem seni arkadaş ekliyor, kabul etsene.
O oyundan mı? Ben hepinizi attım galiba ya. Bakın saniyesinde kanki ediniyorum kendime, gördünüz mü? Enemy spotted B. Oy! Sinem adeta yayına şov yaptın.
Ya.
Eline sağlık.
Canları azdı. <laughs> Senin de.
Eyvallah.
Bu arada arkadaşlar merak edenler varsa Sinem'i Discord'a getirmeyi başardık. Bence Valorant'tan arkadaş edinmek çok kolay ama eğer siz arkadaş edinemiyorsanız Discord'uma katılabilirsiniz. Her gün çok fazla insan Discord'da birlikte oyun oynuyor ve eminim Discord'a siz de katılırsanız dışlanmadan onlara eşlik edebilirsiniz. Aranızda çekingen olan kızlar varsa ses teyidiyle Discord'da kız rolü veriyoruz. İsterseniz kız rolünü alıp sadece kızlarla muhabbet etmek için de gelebilirsiniz. Ve işin en güzel yanı günün her saatinde aktifler ve sürekli konuşuyorlar. Asla canımız sıkılmıyor yani. Discord'daki herkesi çok seviyorum ve sabitlenen yorumlara Discord linkini bırakacağım. Arkadaş arıyorsanız, arkadaş edinmek istiyorsanız mutlaka Discord'a gelin.